Mehtaplı gecede yolumu şaşırdım, yar bağında gülü devşirdim. Talihim yok ki bahtım ile yoğruldum, felek böyle çizdi kaderimi. Şu bağrımı yakar güneşin narı, gezdim bu dünyayı almadım tadı, yar ile beraber eyledik ahdı, felek böyle çizdi kaderimi. Ağlayarak giden o yarı yolda gördüm, bağrımı delip geçen sözlerini duydum, yüreğimi yakan kor ateşi hissettim, felek çizdi böyle kaderimi. Anam ölünce bir başıma öksüz kaldım, çıktım gurbette sahipsiz kaldım. Oturup dert dökecek bir dost bulamadım, felek böyle çizdi kaderimi. Özledim Sila'yı, ciğerim yanar. Bu dünyada iyiler kalmaz, kötüler ürer. Olur ki sevdiğim o yar bir gün beni arar. Felek böyle çizdi kaderimi. Bülbül oldum, yar bağında öterdim. Ağlayarak gözyaşımla sulardım. Tuttuğum dalı yavaş yavaş sallardım. Felek böyle çizdi Mazhar'ın kaderini.